Arkadaşlar herkese iyi akşamlar, iyi geceler daha doğrusu. Hatayspor Süper Lig serüvenine mağlubiyetle başladı. 2-1 Galatasaray kazandı. 1-0 öne geçmişti Hatayspor ama Galatasaray ön taraftaki üreten oyuncuların devreye sokunca bir anda 2-1'lik bir skorla sahadan mağlup ayrılıyor Hatayspor. Şimdi Hatayspor cephesini ben 5 sezondur değerlendiriyorum sizlere. Buna 2019 yılında 6 Şubat depremlerinde kaybettiğim sevgili dostum, kardeşim Gökhan Aklan'la birlikte başlamıştık. Daha sonra Beyzade FM TV dönemi vardı. Yine Facebook'ta beraber yayınlar yapmıştık ve HRT'de de ciddi yayınlar yapmıştık. Bu sezon Hatayspor'u konuştum. 5. sezon ve Gökhan abisiz ikinci sezon. Öncelikle onu rahmetle anmak istiyorum. 6 Şubat depremlerinde kaybettiğimiz vatandaşları da rahmetle anmak istiyorum. Hatayspor hepimizin beklediği gibi mağlubiyetle başladı. Yani aslında burada bugün galibiyet çok ekstra olurdu. Önce onu söylemek gerekiyor. Zaten orta sahası kısıtlı bir Hatayspor vardı ve her ne kadar Galatasaray Beşiktaş'tan 5 yemiş olsa da, kötü bir sezon başlangıcı yapmış olsa da nihayetinde siz Galatasaray'la oynuyorsunuz. Oyunun her dakikasında uyanık olmanız, her dakikasında hamlede geç kalmamanız ve sekansları doğru değerlendirmeniz gerekiyor. İlk yarıdan başlamak istiyorum. İlk yarıda ilk 20 dakikada Atakaş Hatayspor resmen sahada yoktu. Bana göre Hatayspor lige maçın 25. dakikasından sonra başladı. Hani Galatasaray o kadar çok tek taraflı bir oyun oynadı ki her ne kadar ceza sahasında pozisyon üretmekte zorlansa da Galatasaray Hatayspor'u resmen sahadan sildi. Çok kolay paslar, derinlemesine atılan paslar, 3 top bile yaptırmadılar Hatayspor'a. Özellikle kadronun kısıtlı olmasından dolayı Hatayspor'un iki benzer oyuncuyla Masanga ve Diak'la başlamasının da bir avantajı olabileceğini düşünüyordum ben Hatayspor lehine ama iki oyuncu da ilk yarıda o kadar kötü bir oyun oynadı ki orta sahada bir anda çöktü. Sanki maçın son 30 dakikasını oynuyoruz. Yani tersten bakalım. Normalde Galatasaray'ın oynadığı ilk 30 dakika böyle maçlarda son 30 dakikada oynanır. Ama Hatayspor o kadar kötü başladı ki ilk 30 dakikada hiçbir şey yok. Bununla beraber 3 topu yapamayan, topu ayağına geldiği zaman kötü oynayan bir Pedro izledik. Kanat oyuncuları yeteri kadar devreye giremedi. Galatasaray gerçekten iyi bir abluka oluşturmuştu. Ama buna rağmen üretememişti. Yanılmıyorsam bir tek Ziyech'in bir üstüne vurduğu Ercen'in sola çekip bir pozisyon var.
Ama onun dışında kenar ortaları deneyen, özellikle sağ kanatta Kamil Ahmet'in kanatından orta deneyen bir Galatasaray vardı. Ama yine de ilk yarıda bir şekilde 0-0'ı tutmuştu Hatayspor ve ikinci yarıya girdi. İkinci yarıya girdiğinde ben muhtemelen şöyle düşünüyorum. Özhan Hoca şunu söylemiştir. Ya arkadaşlar, biz maç önünde böyle konuşmadık. Bu şekilde basmayacaktınız. Oyunu kabullenmeyecektiniz. Biraz daha önde basın. Biraz daha sert oynayın. Rakibe bu kadar kolay top yaptırmayın savunma oyuncularına demiştir. Çünkü ikinci yarı başladığında Hatayspor tam olarak böyle başladı. İlk yarıda başlaması gereken oyun başlangıcına Hatayspor ikinci yarıda başladı. Gitgelli bir oyun oldu. Daha açık bir oyun oldu. Aslında ilk tehlikeli pozisyonu Galatasaray buldu. Orada Erce'nin devleştiği bir an var. Direkten dönen bir top var. Ve hemen arkasından hızlı çıkan bir Hatayspor. Sol kanada topu indiren bir Hatayspor. Pedro orada Dubois'u çok rahat geçip bir an Fernandes'in önünde kalan top ve 1-0 öne geçen bir Hatayspor. Tabi bunu Rams Park'ta kimse beklemezken Hatayspor cephesinde ciddi bir gol sevinci vardı. Böyle olunca artık 1-0'da bulmuşsunuz. Rakip gerçekten topa sahip olsa da 3. bölgede üretmede çok ciddi sorun yaşıyor. Her ne kadar kadronuz kısıtlı olsa da acaba ne yapabilirimi düşünmesi gerekiyordu Özhan Hoca'nın. Ben şunu düşündüm. Acaba dedim 80'e kadar 1-0 öndesiniz. Ya Cengiz Demir'i alıp zaten orta alanda alternatifin yok. Cengiz'i alıp üçlü bir stoperi deneyebilir miydi? Orada tutabilir miydi acaba oyunu? Ki bence bu doğru olurdu açıkçası. Çünkü üretemiyorlar. Baskı altında. Okan Hoca sürekli bir şeyler deniyor. Sizin de yapmanız gereken tek şey rakip ceza sahasında 40 kez topla buluşmuş bir takımda üçüncü bir stoperi alıp skoru artık koruyup öyle veya böyle buradan en kötü bir puan çıkarmak olması gerekirken Kilema'nın orada yaptığı bir hata ve hemen ardından Batshuayi'nin kafa vuruşu 90. dakikada. Orada çok top döndü çünkü. Orada bir türlü topu uzaklaştıramadı Hataysporlu oyuncular ve 2-1'lik skorla mağlup oluyor. Dolayısıyla bu skor sezon başlangıcı anlamında hiçbirimizi yanıltmasın. Önce bunu söylemem gerekiyor. Gelelim oyuncular bazına. Şimdi Erce gerçekten çok iyi maç çıkardı. Yani Erce olmasa belki 3-1, belki 4-1 bilmiyoruz. Kamil Ahmet zorlandı dönem dönem. Özellikle Barış'la tutunmasında çok zorlandı. Ama buradan alnının akıyla çıktı. Kilama bildiğimiz gibi hakikaten oyun görüşü olsun, savunma yönü olsun. Her ne kadar penaltı yaptırmış olsa da ben Kilama'dan memnundum. Burak bir tık Kilama'nın bana göre gerisinde kaldı.
Cemali çok zorlanmadı. Ziye'ye karşı hiç zorlanmadı neredeyse. O bir tık daha rahat maç çıkardı. Onların önünde oynayan Masanga iyi bir oyun oynadı. Onunla aynı pozisyonu oynayan Lamine Diack bana göre kötü bir oyun oynadı. Çünkü şöyle bir durum var. Şimdi Hatayspor şablon olarak nasıl oynadı? Onu da söylemek gerekiyor. Dengeli bir oyunda 4-1-4-1 gibi top rakibin baskısındayken, rakip size baskı yapıyorken 5-4-1 gibi Masanga biraz daha iki tandemin arasına girdi. Hücumdayken Pedro biraz daha Strandberg'in yanına çıkıp 4-4-2 gibi oynamaya çalışan, bunu gösteren bir Hatayspor izledik. Dolayısıyla oyuncu değerlendirmelerini de buna göre yapmak gerekiyor. Yani 4-1-4-1'deki yani 4-1 ve merkezdeki diğer iki oyuncudan biri Pedro ve Lamine Diack çok oralarda ikisi aynı anda oynayabilecek oyuncular değil zaten. Ya bugün ben Görkem olsaydı belki daha farklı bir şey olabilirdi diye düşünüyorum. Funso şöyle bir tablo gösterdi bize. Ben açık alan bulduğumda daha iyi oynarım veya kontrol oyunu daha iyi oynayan bir oyuncuyum izlenimi verdi. Fernandes, geçtiğimiz yılki Fernandes, değişen hiçbir şey yok. Golü atmış bile olsa bence takımla çok alakası yok. Çok böyle bazen saç baş yolduran pozisyonlar üretiyor kafasına göre. Orada muhtemelen Rivas oynayacaktır geldiği zaman. Ve ileri bölgede Strandberg de bu sezonu orada bitirebilir mi bilmiyorum. Ya bu takıma net bir santrofor şart. Lamine Diack'ın yerine iyi bir 8 numara şart. Bana kalırsa Pedro'nun yerine bir 10 numara arayışlarına girmesi lazım. Ne olur ne olmaz diye de iki merkez savunmaya da bir savunma oyuncusu gerekiyor. Şimdi Masanga ile Diack bu maç üzerinde yan yana oynamış olabilir. Ya şu az önce bahsettiğim sebepler. Sert oynayın, 2-6 numarayı iyi basın. Rakibe merkezde çok top yaptırtmayın, derinlemesine pozisyon yarattırmayın fikriyle oynamış olabilir ama sezon genelinde ikisi birbirini çok kaldırmaz. Birbirini götürmez. Bunu neden söylüyorum? Geçtiğimiz yıl Aburjaniyan'a da bunu gördük. Masanga, Aburjaniya tutmadı, olmadı yani. Ve onların yanında kim oynuyordu? Dele Başiru oynuyordu. Şimdi Başiru da yok. Geçtiğimiz yıl orta alanda yükselen tempoda topu alıp dribbling yapabilen bir orta saha oyuncunuz vardı. Şimdi bu sezon bunu yapabilecek bir oyuncunuz yok. Ya Pedro öyle bir tipte bir oyuncu değil. Lamine Diack da değil. Masanga bunu dönem dönem yapıyor. Her zaman bunu yapabilecek kapasitede bir oyuncu değil. Ana özelliği zaten o değil. Dolayısıyla zaten 1-8 numara net gerekiyor. Velev ki öyle bir oyun oynamayı düşünmüyorsunuz bu yıl. Başka bir oyun oynayacaksınız. O zaman şöyle düşünelim. Hatayspor önümüzdeki sezonlarda, önümüzdeki maçlarda ne oynar? Hızlı kontraya çıkan, Hızlı çıktığı kontraları bitirebilen bir takımına bürünürse Hatayspor, o zaman bir anlam ifade eder bu oyun mantığı. Orada da şu olur. Çok fazla topa sahip olan, oyun üstünlüğünü koruyan, rakibini domine eden bir Hatayspor izlemeyiz biz bu sezon muhtemelen. Ama az önce bahsettiğim gibi iyi bir kontra takımına bürünebilir ve çıktığı pozisyonları tamamlayıp gole çeviren bir Hatayspor ortaya çıkarsa işte o zaman da hakikaten futbolun gerçeği olan sonuç odaklı oyunda karşımıza çıkar ve bundan da taraftarlar da mutlu olur diye düşünüyorum. Ama transfer şart, kendini çok net bir şekilde gösterdi. Bloklar arasında bağlantı kopukluğu var. Bunun da üzerine bence Özhan Hoca gidecektir. İyi yönleri var bu maça baktığımız zaman, takım gelecekte ne oynar diye. Eksik tarafları var. Sezonun ilk değerlendirmesinde ben sizlere böyle yapmış olayım. Özhan Hoca'da zaman vermek gerekiyor. Bu tek maç, hani şunu da söylemem lazım. Hani biz maç içerisinde sekanslarda değerlendirmeler yapıyoruz. Geçtiğimiz sezon 5-1 biten Pendik maçının arkasından ben demiştim ki bu 5-1'lik skor sizi aldatmasın. Ya sezon uzun. Şimdi de yine aynısını söylüyorum. 2-1'lik mağlubiyet kimseyi aldatmasın. Daha sezon çok uzun. Neler olur neler. Ama gerçekçi hedefleri de koyup ona göre hareket etmek lazım. İlk 10 mu, ligde kalmak mı? Önce bunun bir adının konması lazım. Ve bence bu kadroya baktığımda şunu da gördüm, son sözüm de olsun. Özhan Hoca böyle çok da istediği oyuncular alınmıyormuş gibi izlenim var bende. Özhan Hoca'nın istediği oyunculara bir bakmak lazım. Acaba nasıl bir oyuncu istedi? Muhtemelen o da bizim gibi benzer düşünmüştür diye tahmin ediyorum. Ve Özhan Hoca'ya da ciddi bir kredi verilmesi gerektiğinden yanayım ben. Yani ilk 6 haftada kötü bile gitse hemen biz hadi hocayı gönderdik sonuca ulaştık gibi mantığa girilmemesinden yanayım. Özhan Hoca planlı bir hoca. Maç maç baktığı gibi ligin genelini de düşünebilen bir hoca. O yüzden ben Özhan Hoca'ya iyi bir kredi tanımlanması gerektiğini düşünüyorum. İlk yayında burada noktalıyoruz. Hatayspor taraftarlarına beni izlediği için çok teşekkür ediyorum. Herkese tekrardan iyi geceler diliyorum.